Mısır piramitlerinin çözülemeyen sırları. Mısır piramitleri, binlerce yıldır ayakta duran, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Onları fotoğraflardan, belgesellerden biliyoruz. Ama asıl soru şu, nasıl inşa edildiler, neden bu kadar mükemmeller ve en önemlisi, neden hala sırları çözülemiyor? Taşların ağırlığı ve taşınma sırrı. Piramitlerde kullanılan taşların her biri iki ila yetmiş ton arasında değişiyor. Yani modern bir kamyonun bile taşımakta zorlanacağı devasa kayalar. Mısırlılar bu blokların bazılarını yüzlerce kilometre uzaklıktaki taş ocaklarından çıkardı ve Nil Nehri üzerinden taşıdı. Ama asıl gizem şu, tekerlek bile yokken bu devasa taşları nasıl hareket ettirdiler? Rampalar kullanıldığını söyleyen teoriler var. Ama hesaplara göre rampanın uzunluğu en az bir buçuk kilometre olmak zorundaydı. Üstelik bu rampayı yapmak, piramidi yapmaktan bile daha zor olurdu. Yani bugünkü bilgilerimizle bu iş neredeyse imkansız görünüyor. Kusursuz mühendislik. Keops piramidinin tabanı neredeyse tam bir kare. Kenar uzunlukları arasındaki fark sadece iki santimetre. Bunu modern teknolojilerle bile başarmak zor. Üstelik piramit tam olarak kuzey, güney, doğu ve batı yönlerine hizalanmış durumda. Nasıl yaptılar? Bazı araştırmacılar antik Mısırlıların yıldızları kullanarak yön belirlediğini söylüyor. Ama bu kadar hassas ölçümler için çok ileri matematik ve astronomi bilgisi gerekiyor. Bazı bilim insanları ise kullanılan ölçümlerin günümüzden bile daha hassas olduğunu iddia ediyor. Gizli odalar ve keşfedilemeyen geçitler, iki bin on yedide yapılan termal taramalarda Keops piramidinin içinde daha önce bilinmeyen büyük boşluklar keşfedildi. Bu boşluklar gizli odalar mı, hazine odaları mı, yoksa farklı bir amaç için mi yapıldı? Şu an için kimse kesin olarak bilmiyor. Çünkü bu odalara giriş yok. Belki de piramitlerin en büyük sırrı hala keşfedilmeyi bekliyor. Piramitlerin amacı ne? Geleneksel tarih anlayışına göre piramitler firavunların mezarıydı. Ama dikkat edin, Keops piramidinde bugüne kadar hiçbir mumya bulunamadı. Hatta birçok piramitte de aynı durum geçerli. O halde şu soru ortaya çıkıyor. Piramitler gerçekten mezar mıydı? Yoksa bambaşka bir amaca mı hizmet ediyordu? Bazı araştırmacılar piramitlerin enerji kaynağı olarak tasarlandığını öne sürüyor. Hatta bazı teoriler piramitlerin dev birer elektrik jeneratörü gibi çalıştığını söylüyor. Daha uç noktalardaki iddialar ise bu yapının uzaylı teknolojisiyle inşa edildiğini savunuyor. Elbette bu teoriler kesin kanıtlanmış değil ama piramitlerin nasıl yapıldığını bilmediğimiz için bu fikirler hala insanları şaşırtmaya devam ediyor. İnsanlığı şaşırtan ölçek Keops piramidi ilk yapıldığında yüz kırk altı metre yüksekliğindeydi. Yani kırk katlı bir gökdelen kadar ve tam üç bin sekiz yüz yıl boyunca dünyanın en yüksek yapısı olarak kaldı.
Bugün modern vinçler, bilgisayar destekli mühendislik ve lazer teknolojileriyle gökdelenler inşa edebiliyoruz. Ama dört bin beş yüz yıl önce bu kadar kusursuz bir yapının nasıl ortaya çıktığı hala inanılmaz görünüyor. Her yıl milyonlarca turist piramitleri görmeye gidiyor. Ve hemen herkesin aklında aynı soru var. Bunu nasıl başardılar? Bilimin ve gizemin kesiştiği nokta, bilim insanları yıllardır piramitleri inceliyor. Ama bugün hala birçok sorunun cevabı yok. Taşlar nasıl taşındı? Bu kadar hassas ölçümler nasıl yapıldı? Gizli odalarda ne var? Ve en önemlisi, piramitler gerçekten hangi amaçla inşa edildi? Kesin cevapları bilmiyoruz. Ve belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Ama bir gerçek var. Mısır piramitleri, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam edecek.